Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden döneminin ilk ulusal savunma stratejisi belgesi yayımlandı. Odakta iki ülke var, Çin ve Rusya. seksen sayfalık belge Pentagon'un pusulası niteliğinde ülkenin nükleer tehditlere karşı duruşunu ve füze savunmasına ilişkin politikalarını anlatıyor. Belgede Rusya'ya geniş yer ayrıldı. Moskova'nın nükleer silah kullanma tehdidini komşularına karşı haksız saldırganlık yürütmek için kalkan olarak kullandığı belirtiliyor. Amerika'nın nükleer caydırıcılığını temin etme e, iadına strateji değişikliği yapmak zorunda kalabileceği ifade edilirken detay verilmiyor. Belgenin odağındaki asıl ülke ise Çin. Pekin yönetimi Amerikan ulusal güvenliğine yönelik en kapsamlı ve ciddi meydan okuma olarak niteleniyor. Çin'in on yıl içerisinde en az bin nükleer savaş başlığına sahip olabileceği belirtilip iki bin otuza işaret ediliyor. Buna göre sekiz yıl sonra Amerikan tarihinde ilk kez iki büyük nükleer güçle karşı karşıya gelinebilir. Pentagon, Çin'in ortaya koyduğu tehditleri savaşa yol açmadan nasıl ele alacağı sorusuna hala yanıt bulamadı. Amerikan Başkanı Joe Biden savunma yetkilileriyle yaptığı toplantıda Çin'le çatışma istemediklerini vurguladı. Aramızdaki rekabeti sorumlu şekilde yönetiyoruz dedi. Çatışma peşinde olmadığımızı açıkça belli ederken askeri avantajımızı korumalıyız diye de ekledi. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in mesajı da benzer yönde. Xi, küresel istikrar için iki ülke geçinmenin yollarını bulmalı dedi. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin en son Tayvan başlığında karşı karşıya geldi. Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin adaya yaptığı ziyaret Pekin'de iç işlerine doğrudan müdahale olarak algılandı. Bölgede askeri gerilim tırmandı. Amerika Birleşik Devletleri Tayvan'ın Çin'e ait olduğunu kabul ederken bağımsızlık arayışına da destek veriyor.